Mersin'de, burnumuzun dibinde.
Dibi.
Mersin'de öğrencilerimiz sadece 1 liraya taşınıyor. Bunu biliyorsun burada önerdik.
Evet.
Sağ olsun Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı Fatih Kocaispir bunu programına almış ve bu müjdeyi de dün lansmanında verdi. Hem de bizim düşündüğümüzden daha uygun bir fiyata bunu çözdü. Şimdi düşün, bazı öğrencilerimiz çift otobüs kullanıyor.
Evet.
Diyelim ki Beyaz Evler'den üniversiteye gidecek. İki araçla ulaşıyor.
Evet.
Doğru mu Ersen'ciğim?
Doğru.
Ya da dershanesine gidecek. Ya da aktivitesi, spor yapıyordur.
Hı hı.
Başka bir sosyal aktivitesi vardır, oraya gidecek. Geldi Fatih Kocaispir öğrenci kart adıyla aylık sadece 101 liraya, sadece 101 liraya bir ay boyunca öğrencilerimiz hem Adana Büyükşehir Belediyesi'nin otobüslerinden hem de Adana Büyükşehir Belediyesi'nin metrosundan yararlanacak Ersin. Ben Fatih Kocaispir'i alkışlıyorum kardeşim.
İstediği kadar binsin. Vallahi bravo.
Cumartesi günü binsin, pazar günü binsin. Adana'da şu anda öğrenciler tek vasıta kabul edersek Ersen'ciğim, düşün 7 lira okuluna gitti, 7 liraya döndü.
Hı hı.
14.
14 lira. Evet.
Aynı gün içinde eğer üniversite öğrencimizse 14 lira doğruya koy, 28 lira.
28 lira.
Geçenlerde bir üniversite öğrencimizin açıklaması vardı Evrensel Gazetesi'nde, Adana'da okuyan. Benim aylık otobüs toplu taşıma ücretim yaklaşık 900 lira demişti.
Doğru.
Şimdi Fatih Kocaispir